Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzman voleybol yapacağız. Bu bizim ilk uzman voleybolumuz. Bu yüzden heyecanlıyım. Bir de bu arada şey diyebilirsiniz. Şimdi videonun başında kanala dediğiniz için niye kanalın adını söylemiyorum? Çünkü bazen kanalın adı değişebiliyor. İşte ya da başka kanala koyacak oluyoruz. Bu yüzden söylemiyoruz. Siz belki saçma gelebilir ama işe yarar bir yöntem yani. Hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Süper çıksa burada yani nasıl desem bir herkese yani çar hediye ederdim burada. Yorumlarda. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu yüzden ikide bir yani video çekiyor mu çekmiyor mu diye bandikama bakıyorum. Haydi başlayalım. İçinde kaliteli adamlar var yani. İki tane sayılabilir kaliteli. Örneğin dandik. Bunu salla şimdi. At, at. Bu adamı ben genellikle yani oyuna koyuyordum. Ama şimdi bana Gerrard çıktığı için koymayacağım. Gerrard'ı onun yerine koyacağım. Şu kaliteli miydi bakalım. Aa, bu fena bir şey değilmiş aslında ya. Ama artık sizin için değer. At, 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 at. Haydi. Bilgisayar kasıyor. Sinir oluyor. Ay. Kasmaz kasmaz video şey çekiyor kasıyor ya. Ah oldu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Videoya başlayalım. Yani video başlayalım diyorum. Artık lafı söyleyemiyorum. Başlatıyorum artık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Haydi süper gel. Süper gel. Haydi süper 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 süper. Haydi bir süper. Hay senin ya. 10 tane uzman yabana gitti ya.
Flaşlar patlıyor bu arada artık. Allah'ım bari alttakini ver ya. Böyle iş mi olur ya? Yok arkadaş, benim bu voleybolda şansım yok ya. Neyse arkadaşlar, hemen video artık hemen noktalayalım. Üzüldüm bu duruma. Süper gelse ne sevinirdim ama ya. Neyse. Herkese artık yani görüşürüz diyelim, ne diyeyim. Abone olmayı, like atmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.